Wir gehen da vorne hoch, Schatz. Da vorne. Hm. Ja, das war's ja. Çok yaşa. Zu viel Sauerstoff. Biz doğuştan kafayı bulduğumuz için ihtiyaç ve gerek bulmuyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu yıl biliyorsunuz mantarlarla pek ilgilenemedik. Havalar çok sıcak geçti. Bir de kuraktı. Ama şimdi aşağı yukarı bir haftadır yağmur yağıyor. Havalar da soğudu. Ceketi giydim. Bu gece bir dereceye kadar düştü. Yani sonbaharı artık karşılıyoruz. Sonbaharda da Almanya'da mantarlar patlıyor. Bakalım bir bugünlerde mantarlar olmuş mu? Bayağı yağmurlu geçti. Biz de kısmetimizi arayalım. Hemen ormana girdiğimizde ilk mantar bizi karşılıyor. Burada bir tane duruyor. Köy göçüren muhtemelen. Daha yeni soğanından çıkıyor. Dokunmayacağım da. Aşırı zehirli. Bu limon başlı köy göçüren olmalı. Bunların iki üç çeşidi var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yani bunu ben yemiş olsam bu beni götürür. Onun için de köy göçüren demişler. Köy gibi adamım. Beni de götürebilir. Burada da hemen çamda çam sakızı buldum. Bu da tazecik, yumuşacık. Görüyorsunuz elime yapışmaya başladı. Biraz sert olmuş olsaydı, olgun olmuş olsaydı çiğnenme kıvamında olurdu. Ama bu çiğnenme kıvamında değil. Şurada var. Bu da yumuşak. Bu yeni yara almış. Bırakıyor burada. Bırakacağım. Çiğnenecek çam sakızı bulursam sizlere de göstereceğim. Bir ormana bir dalalım. Burada baya baya birkaç ağaçta çıkmış. Orman biraz karanlık. Bu görüntülerle idare edeceksiniz artık ama şurada birkaç mantar gördüm. Burada da varmış. Kırmızı ayaklardan gördüm. Bunlara kırmızı ayak deniliyor. Borucuklu ailelerden. Şunlar biraz küflenmeye başlamış ama şurada taze vardı galiba. Bunlar bir yerde olunca çok oluyor. Bu da küflenmeye başlamış ama bu taze çıkmış. Bunlar tam yenilecek. Kırmızı ayak. Şurada da vardı. Buralarda olmuş bunlar. Büyüdükçe bunlar çabuk küfleniyor. Tazelerini almak avantajlı, görüyorsunuz.
Bu da yenilebilir. Şunlardan alayım. Burada da var. Burada da var. Şunları hemen alayım. Bu süper tazecik. Şurada da var bir tane, bakalım bir. Aynen. Çok iyi. Nasibimiz varmış. Bu sefer de bu kırmızı ayaklardan. Şurada da tazecik var. Toplamak nasibimizmiş. Bir yerde çıkınca bunlar çoğunlukla aile olarak böyle yanları serper. Ama bu beyazlamaya başlamış. Küfleniyor demektir. Şurada küçücük var bir tane. Bunlar ne kadar taze olursa o kadar da iyi. Büyükleri de var. Büyüyorlar, bu kadar oluyorlar. Ama bu kadar olduktan sonra da kurumaya ve küflenmeye başlıyorlar. Tavsiye etmem. İşte burada da var. Alalım. Şurada da taze bir tane var. Onu da alalım. Aynen. Mantarlar küflenince de yenmiyor. Şurada da ağacın hemen dibinde bir tane borucuklar ailesinden kestane mantarı buldum. Bunu da alalım. Bu, bu yılın ilk kestane mantarı. Bu da borucuklar ailesinden. Üstü kestane rengi oluyor. Bunlar çok leziz. Burada da birkaç tane kanlıca var. Bakalım bir bunlar kurtlanmış mı? Ama tazeye benziyor. Şunu bir keselim. Kurtlu oldu. Zaten sapından belli olur. Ama bu iyi. Tazecik. Sepetimize koyalım. Şunlara bir bakalım bir. Kurtlar bunları çok seviyorlar ama bunlar taze çıkmış. Kurtlar daha musallat olmamış. Şunu da alalım. Kaba temizliğini ormanda yapıyorum. Aynen görüyorsunuz. Kanlıca çünkü kanlı bir süt veriyor. Şurada da çıkmış. Bu tazeleri çok güzel oluyor. Şunları alalım. Hepsini teker teker kontrol ediyorum. Şurada da var bir tane minicik çıkmış. Çünkü böyle tazeyken kurtlanmış olmuyorlar. Hemen bunları alalım. Şurada da var. Şunu da alalım. Tabi bu kanlıcaların da iki üç çeşidi var. Kırmızı süt bırakanların hepsi yeniliyor. Çok sağlıklı, kansere karşı ve birçok hastalığa karşı birebir şifa. Karabiber mantarı şu. Bu da karabiber mantarı. Bu da borucuklar ailesinden. Bu da yenilebiliyor. Acı bir mantar. Eskiden karabiber bulamayanlar çorbalarına bunu katarlarmış. Bunu almayacağım. Size gösteriyorum sadece. Burada topraktan çıkmış bir tane kırılganlardan var. Mor bir kırılgan. Frauentäubling. Şunu alalım. Oo, süper. Kurtlanmamış. Bunları da mor şapkalı olunca lamelleri kırılmıyor. Birazcık da tadına bakarsanız şuradan koparıp da dilinizde ısırırsanız geri tükürün. Acı değilse yenilebiliyor demektir. Kırılganları böyle seçebilirsiniz. Tabii bu biraz topraklı, nemli bezle sileceğim. Ama şurada da bir ağacın dibinde eğilince, eğilmeseydim belki görmeyecektim. İyiye görünüyor. Bakalım bir. Oo.
Kestane mantarı sandım. Değilmiş. Cadı mantarıymış. Şuradan anladım. Kesince morarmaya başlıyor. Çok lezzetli bir mantar. Ama bunun sapını sülük yemeye başlamış. Şuradan sapını bir keselim bir. Aynen. Şakbasını kullanabiliriz. Temizleyip de tabii. Görüyorsunuz kesince hemen birkaç saniye içinde, on on beş saniye içinde hafif morarmaya başlıyor. Şakbası kestane mantarına benziyor. Bu da borucuklardan yeniliyor. Çok leziz. Bunu da alıyorum. Şimdi ben toplayayım. Sepetime gösteririm size. Burada da bir huş ağacı devrilmiş. Bunu da bayağı bir böcekler halletmişler. Kurtçuklar iş başında. Bu da doğada başka böceklere, hayvanlara bir yaşam gübresi. Öyle diyelim. Gübre oluyor sonuçta. Bu huş ağaçlarının üzerinde de mantarlar oluyor. Şurada bir tane mantar gördüm. Bu da kırmızı ayaklardan. Bunu da alalım. Çok leziz duruyor. Böyle eğilince işte görüyorsunuz. Şurada da var kırmızı ayaklardan da bırakacağım. Çünkü kırmızı ayak çok topladım bugün. Şöyle gezelim. Ne kadar çeşit olursa o kadar mantar yemeye daha iyi oluyor. Burada da saklanmış bir tane kanlıca buldum. Kanlıcaların vakti geldi. Oo, bu da tertemiz, kurtlanmamış. Burada saklanıyor. Bunu da alacağım sepetime. Burada da güzel, heybetli bir çamda çam sakızı buldum. Görüyor musunuz ne kadar bembeyaz, saf, tertemiz, taze çıkmış. Bunu aslında çiğnemeden yutabilirsiniz. Veyahut da elinizde tutup koklaya koklaya ciğerlerinizi açabilirsiniz. Ben ama ağzıma atacağım. Eritip yutacağım. Çünkü şifa niyetine. Hmm. Mentollu şeker almaya hiç gerek yok. Burnumu, ciğerlerimi açıyor. Hmm. Kışa hazırlık yapıyoruz. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyoruz. Böyle damağıma yapıştırıp erite erite emeceğim onu. Bayağıdır yürüyoruz. Akşam güneşi oldu. Pek çok mantar bulamadık ama sonuçta temiz hava nasip oldu. Fazla mantar bulamadığım halde sepetim en az iki kilo ağırlaştı. Onu da biraz merak edin. Ne bulduğumu size göstereceğim. Burada da ayaküstü birkaç mantar daha gördüm. Mürekkep mantarları. Bunlar da yenilebiliyor. Mürekkep bırakmadıkça bakalım bir kararmaya başlamış mı? Oo. Bu çok iyi. Süper bir mantar. Ortadan ikiye bölüp bunu kızartıp yiyoruz. Şurada da çıkmış. Görüyorsunuz böyle yaşlanınca mürekkep bırakıyor. Dağılıyorlar. Bunlar yenmiyor. Ama böyle tazecikken bunlar da şifa kaynağı yeniliyor. Bunları da alalım. Şurada da iki tane çıkmış ayak altında. Şunları da alalım. Evet, mürekkeplerini bırakmamışlar. Siyahlaşmamış, kararmamış, morarmamış. Bunları da koyalım sepetimize. Var birkaç tane daha var. Almayacağım. Bana yeterli. Şurada kırmızı bir tane sinek kondu mantarı çıkmış.
Şuralarda da var. Bunlar zehirli. Bazı ülkelerde bunları işlem yapıp sirkeli suda mı artık bir şeyde şey yapıyorlar. Yiyebiliyorlar. İlaç niyetine de kullanıyorlar kafayı bulmak için. Biz doğuştan kafayı bulduğumuz için ihtiyaç ve gerek bulmuyoruz. Ormanda bırakıyoruz. Taş devrine geri dönüyoruz işte böyle. Yakıt olmayınca insanlar da başka imkanlara başvuruyorlar. <laughs> Bugün de akşam ettik. Güzel bir temiz hava aldık. Fazla verimli olmadı ama sağlık açısından verimli oldu diyelim. Yürüdük, temiz hava aldık. Birkaç çeşit mantar bulduk. Şimdi kısaca onları da size göstereceğim. Sepetimizdeki mücevherlerden başlayalım. Şöyle sepetimi göstereyim, yaklaştırayım. Şurada kırmızı ayaklardan var. Bu kırılgan olanlardan. Cadı mantarı. Kanlıcalar pek fazla değil ama birkaç tane de mürekkep. dört tane mürekkep almışım. altı yedi tane kanlıca. sekiz on tane ondan fazla kırmızı ayaklardan, borucuklulardan. Bir tane de kestane mantarı buldum. Nasipmiş bir tanesi. Bunlar çok seviliyor burada. Çok toplayanlar var. Bu sepetimdekiler tabii ki iki kilo gelmiyor. Şimdi size iki kilo ne geldiğini sepetimde göstereceğim. Onu sepetimden dışarı çıkardım. Bir hayli çöp. Yani ormanda yürürken de gördüğümüz çöpleri, tenekeleri, alufolyeleri alıyoruz. Çünkü bunlar on yıllar belki yüz yıllar toprakta çürümeye mahkum. yüz yıl boyunca çürümüyorlar. Bir de buradaki yaşayan hayvanlar için epeyli bir zararlı. Anlamadığım ve şaşırdığım bir şeylerden birisi de bunlar. Anlamıyorum. İnsan bunu dışarıdan tutup da niye ormanın ortasına ağaca dayar? Ya anlayamıyorum. Aşağı yukarı kalın bir cam parçası. Muhtemelen bir araba camına ait. Getirmiş bu parçaları buraya koymuş. Biz de bunları gördük. Bu ağaca dayalıydı. Şuradan görürsünüz. Toprağın içine batmış. Şimdi elimi kesmemeye de dikkat ediyorum. Ve üzerine çam dökülmüş. Şurada görebiliyorsanız şu çamlar da yani bayağı bir donmuş. Yani en az bir üç beş aydır belki de daha fazla ormanda bu. Orman yangınlarına sebep oluyor. Hayvanların yaralanmasına, acı çekmesine, zarar görmesine, ölmesine sebep oluyor. Cam bile yüzyıllar boyunca toprakta çürümüyor. Ben anlamıyorum yani insan bu ağır şeyi en az bir kilo ya. Ne kadar kalın, şuna bir bakar mısınız? Kalınlığına bakın. Ya bir kilo var bu. Bir kilodan da belki fazladır. Bunu niye taşıyıp da ormana getiriyor? Yani yangınları körüklemek için mi? Yazlar çok sıcak geçiyor. Güneşin ısısıyla ağaca da dayamış bunu. Yani kuru bir ota denk gelirse hemen tutuşturur. Biz böyle şeyleri ormanda gördükçe alıyoruz ve gerektiği çöplere atmaya çalışıyoruz. Sizler de lütfen bunlara dikkat edin. Zaten yürüyorsunuz. Tabii ki onlarca kilo bir kişi çıkaramaz ama bunlar gözümüzün önündeydi. Daha da görmüş olsaydık daha da alırdık. Bu çöpleri gerektiği yerlere götüreceğiz. Sizlere teşekkür etmek istiyorum izlediğiniz için. Diğer videolarımızı da izleyip beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonra da tabii sonbahar videolarımız gelecek. İsterseniz Münih'in Oktoberfest'ine götüreceğim sizi. Ben Almanya doğumluyum. Bu Münih çevresinde doğdum, büyüdüm. Ama hiç gitmedim ömrümce. Sizlerle birlikte bir, kısaca bir Oktoberfest videosu yapalım isterseniz. Yıllık altı milyon ziyaretçisi oluyor. Son iki senede korona yüzünden de olmadığı için sizlere video yapamamıştım. Bu sene de yoğun talep var. Yoğun ziyaretçiler var. Havaların soğuk olmasına rağmen birlikte bir gidip orada gezeriz. Şimdi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Doğayla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.